Buyurun. Sekreterinize bırakacaktım ama çıkmış. Konuştuğumuz gibi ücretin yarısı.
Neden buraya kadar zahmet ettiniz Ayten Hanım? Madem nişanlınız uygun değildi, bir telefon açmanız kafiydi.
Ben anlaşmamız bozulsun istemedim. Mahir adına da özür dilerim. Onun da işi uzamış. Maalesef o yüzden gelemedi. Yoksa o da arzu ediyordu gelmeyi.
Mühim değil. Yalnız davanın seyri açısından bir an önce görüşmemiz gerek kendisiyle. Biliyorsunuz, duruşma yaklaştı.
Biliyorum. Ben bu akşam onunla konuşayım. Derhal sizinle irtibata geçeceğim Özkan Bey. Oldu o zaman. Ben sizi de daha fazla tutmayayım. Çok çok teşekkür ederim tekrar.
Rica ederim Ayten Hanım. Davayı böyle ciddiye almanız çok önemli. Nişanlınız çok şanslı bir adam gerçekten. Geçireyim sizi. Buyurun.
Ben de seni bekliyordum. Merhaba Erdal abi.
İyi akşamlar Ayten. Mahir görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Sana bir şey anlatmam lazım.
Acil mi Ayten?
Evet, evet çok acil. Hadi gel, dondum. Ne olur.
Tamam.
Gel gel gel, çok soğuk. Gel.
Sabah erkenden mühim bir işim var Ayten.
Tamam, çok kısa. Gazetede idam cezası verilmiş bir mahkumun haberini buldum. Ama kurtulmuş. Bu zaferin mimarı tabii ki de avukatı. Ben de gittim görüştüm Nazif Baba için. Aslında sensiz gitmeyecektim. Hatta haber bıraktım sana. Songül'e pusula vermiştim. Almadın galiba. Yani sensiz gitmem yoksa. Neyse bak Mahir, adam çok cevval birine benziyor. Dosyasını getirin, ben adamı ipten alırım dedi.
Ayten, bizim bir avukatımız var.
Canım ben de seviyorum Erdal abiyi. Ama işini iyi yapıyor mu endişeliyim.
Elbette yapıyor.
E sen neden bu kadar koşturuyorsun o zaman? Dükkana bile gidemiyorsun. Erdal abi muvaffak olsa sana ne hacet? Bak ne olur sen de bir düşün. Ben ücretinin yarısını ödedim bile zaten. İnan Nazif Baba için bir umut olabilir bu.
Sağ ol Ayten. Tamam, tamam. Ben bir düşüneceğim.
Adam haber bekliyor. Az vakit var, daha da fazla zaman kaybetmeyelim dedi. Ne olur Mahir, sen de iyice bir düşün, tamam mı?
Yattı mı herkes?
Aç mısın abi? Bir şey ısıtayım mı hemen?
Yok İlknur, sağ ol.
Pijamalarını yıkadım. Yatağın üstüne bıraktım.
Ellerin dert görmesin.
Var mı benden istediğin başka bir şey?
Var. Sen niye iyi ki geldin abi dedin?
Hiç. Öyle.
Var senin bir derdin. Anlat bakalım.
Her şey bozuldu abi. Aynı sofranın etrafına oturamayan bir aile olduk. Senin işine karışmak gibi görme ne olur. Haddim de değil ama sen de yoksun. Ne evdesin ne dükkandasın. Kopuyoruz sanki birbirimizden. İnancımızı yitiriyoruz sanki.
Şşş. Söyleme öyle. Bu kadar kolay mı? Öyle bir darboğaza düştük ki İlknur. Hepimiz yer aldık. Ama yine birbirimizin yarasını biz saracağız. Değil mi? Merak etme. Bundan sonra evdeyim ben. Bitecek. Yarından tezi yok, bitecek. Güzel kardeşim benim.
Mahir hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Çıkıyor muydun?
Duruşmam var ama gel, vakit var daha.
Yo yo, ben de gideceğim zaten. Ben sana bir şey söylemeye geldim. Ya abi, bizim Ayten bir işgüzarlık yapmış. Gitmiş bir avukatla görüşmüş. Güya bu avukat ipten adam alıyormuş. Görüştüğü adam da bu.
Ha, biliyorum ben bunu.
Bir de adama para vermiş.
Savunması için mi?
Ya kendince iyilik yapıyor işte.
Belki de haklıdır. Adamın başarısı azımsanacak gibi değil.
Yapma abi. Ben birebir oradayım. Yapılacak bir şey olsa ben görmez miyim?
Adresi neresiymiş? Ben gidip bir görüşeyim. Belki bir faydası dokunur bize.
Ben gidip konuşacağım zaten. Bu iş olmaz diyeceğim. Bizim avukatımız var diyeceğim. Kızın da parasını geri isteyeceğim. Ama başkasından duyma, benden duy diye haber vermeye geldim.
Mahir sen işine bak, ben usulünce hallederim. Parayı da geri alırım.
Eyvallah abi. Tamam o zaman. Ayıp olmaz mı abi sana? Eyvallah. Tamam o zaman. Ben çıkayım. Feride bekliyordur şimdi.
Vallahi dün gece gözümü bile kırpmadım.
Sen onu bir de bana sor.
Sana çok soracaklarım var da sormaya çekiniyorum.
Hakikatin babanı yakmasını engelledin. Ama ya sana ne olacak Mahir'im? Kalbini içine düşürdüğün bu cendereden nasıl kurtaracaksın? Sen bu kıza tutuldun.
Hayatım boyunca taşıyacağım abi bu yarayı. Bir iz gibi. Söküp atamayacağım bu yarım kalmışlıkla yaşayacağım artık. Hadi eyvallah. Güle güle. Hanımlar. Kurt gibi acıktım, oturttunuz beni.
Kusura bakma oğlum. Tüp bitmek üzereymiş. Eğitim başında harlandı. Dur çorbayı da getireyim. Bülent, Songül, Nazif hadi inin sofraya.
Sana da afiyet olsun baba. Hadi hadi hadi. Gel bakalım, gel gel gel. Gel.
Sen seviyorsun diye domates çorbası yaptım.
Bolca koy anne. Karnım sırtıma yapıştı vallahi. Sağ ol canım. Anacığım ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun oğlum. Bir tabak daha ister misin?
Yok annem, tıka basa doydum. Enişte? Dükkan nasıl gidiyor? İşler nasıl?
Abi bir adam gelmiş dükkana. Kim o?
Ben bakarım.
Allah Allah, kim bu saatte acaba?
Hoş geldin Erdal abi.
İyi akşamlar.
Oo, hoş geldin Erdal abi. Kayınvaliden seviyormuş vallahi.
Ben bir tabak getireyim.
Sağ ol Safiye ablam, ben tokum. Bu saatten sonra beni sevecek kaynana zor olur be Mahir.
Öyle değil mi abi? Kısmet bu işler. Gel böyle otur abi.
Mahir, bir konuşalım.
Tamam abi.
Afiyet olsun.
Hadi cümleten afiyet olsun. Gel abi.
Haleti ruhiyene bakılırsa sende bir durumlar var.
Abi anlatsam inanır mısın bilmiyorum ama iş öyle bir hale geldi ki. Evet, şimdilik sular duruldu. Ama tam da Arap saçına döndü.
Çatlatmasana adamı be Mahir.
Ya Feride benim kim olduğumu merak edince durumu Turgut Savcı'ya açmış. Ya Turgut da beni daha önceden araştırmıştı ya. Vallahi nasıl oldu? Kim dedi? Yani kiminle karıştırıldım bilmiyorum ama Turgut Savcı beni devletin gizli görevine getirilmiş biri zannediyor.
Nasıl nasıl? Tam tezahür edemedim.
Feride de söylediğim bütün yalanları buna bağlamış. Görev icabı. Her şeyi anlatacaktım halbuki. Ama Feride böyle deyince, bir de onun üzerine annemin ifadesinin haberi gelince birden dilim lal oldu.
Affedildin yani.
Şimdilik öyle. Hakikat ortaya çıkıncaya kadar tabii.
Vallahi ne yalan söyleyeyim pek sevindim ben. Sen böyle iyi niyetli olunca Allah da sana yardım etti.
İnşallah hep eder.
İnşallah aslanım. Fazla vaktini almayayım. Ben Ayten'in dediği avukata gittim. Adam parayı geri verdi. Biraz da sohbet ettik. Özür de diledim.
Sağ ol abi. Bu ne böyle?
Vallahi ben de şaştım. Adam dünyanın parasını istiyormuş. Bir de düşün, bu yarısı.
Ayten bu kadar parayı nereden buldu? Konuşalım biraz.
Tabii. Buyur gel. Görüştün mü avukatla?
Ben değil. Erdal abi görüştü.
Aa, neden?
Öyle münasip diye. Ayten, yaptığın şeyin niyetinden hiç şüphem yok. Ama inan bana buna gerek yok.
Emin misin? Peki. Sen nasıl istersen. İnşallah sonra pişman olmazsın.
Bu da paran. Sen bu kadar parayı nereden buldun Ayten? İşlerin kesat olduğunu söylemişti Muzaffer abi geçen gün.
Evet, işler kötü. Muzaffer abi de gitti zaten. Bu para bizim düğünümüz için biriktirdiğim para. Nazif baba benim de babam sayılır Mahir. Onun için canım feda.
Düşünmen yeter. İyi geceler.
Aa, nereye? Ihlamur kaynatmıştım.
İşim var.
Ne işin var gece gece?
Vallahi merakımdan soruyorum. Yoksa öyle hesap sormak için falan değil.
Ayten, merak etme. Muzaffer abi neden ayrıldı?
Hı? Hastaymış herhalde. Gelemeyeceğim dedi. Bir de yaşlı biliyorsun.
Yerine birini bulurum ben.
Yok yok, hiç gerek yok. Yani Muzaffer abi önce yerine birini buldu, sonra ayrıldı. Bunca yılın hatırı var tabii.
Peki. Muzaffer abi münasip birini bulmuştur.
Hı hı.
Tamam, iyi geceler. Nurten'e selam söyle.